Yağmur beklediğimden çok daha sert çıktı ya. Bir kombinasyon sorunu yaşadım. Şemsiyeye kahve artı elimde çöplerle uzun süre gitmeye <laughs> çalıştım. Kamerayla hiç olmuyormuş. Ay. Ay geçemiyorum. Ay bir dakika.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Bugün için üzücü oldu böyle ya. Kombinasyonla çok zor. Hem şemsiye hem kahve. Çöplerimi anca attım zaten. Bu sefer unutmadım çöpe atmayı. Ee, size Ceren'den bahsedecektim sonra. Ee, bu konunun böyle aslında büyümesi gerekmiyordu. Tek e, benim için komik olan kısmı Pervane Pastanesi'nde bir ortak noktamız olması. Ceren Pervane Pastanesi'nde ben çıktıktan sonra giren ilk insanlardan biri. Ben daha oradayken birlikte çalışmaya başladığımız bir arkadaş vardı. Onunla birlikte rahat çalışıyordu. Ondan sonra e, yavaştan sorunlar çıkmaya başlamıştı. Bu arada ben tabii ki ben tabii içeride olan biten her şeyi bir şekilde öğreniyordum içeriden dışarıdan, <laughs> duyan duymayan herkesten. E, e, o içeride rahat çalıştığı insan işten ayrılınca, ki o bile hani ben daha orada çalışırken daha üçüncü, dördüncü ayında burası böyle gitmez demeye başlamıştı. Neyse, Ceren bir şekilde içeridekilerle fazla karşıt kalmaya başladı. Yani bana anlatıldığı kadarıyla onu böyle biraz dışladılar ama tam olarak neden olduğunu anlamadığım bir şekilde. Gruplaşmalar oldu içeride. Millet birbirini desteklemeye başladı, onu kenara itmeye başladı. Çok korkunç hikayeler var. Hem yani hem başkalarından dinledim hem kendisinden dinledim. O yüzden e, teyitli açıkçası. E, çeşitli zorbalıklar var. Pervane Pastanesi'nin işletmesi başka bir pastaneye bağlıydı. Onu oraya gönderdiler. Böyle sürü, sürdüler gibi bir şey oldu. Neyse, sanırım bizim tanışmamız o civarlara denk geliyor. Ortak pastacı arkadaşlarımızdan birinin doğum günü için bir yerde buluşmuştuk hep birlikte. O da oradaydı. Masanın farklı taraflarındaydık ama hani bana bahsedilen hep bak işte Ceren, o da yabancı, o da İngilizce konuşuyor, anlaşabilirsiniz aranızda gibi şeylerdi. O gün sadece masanın iki tarafından e, hafifçe sohbet etme fırsatımız olmuştu. Sonra yavaştan kaynaştık. Çünkü daha sonradan başka ortak arkadaşlarımız çıktı. E, ve ne bileyim belli sorunlar üzerinden dertleşmeye başladık. Çünkü onun deneyimleri o noktadan sonra gittikçe kötüleşti Pervane Pastanesi'nde. Ve arada e, beni arayıp Dert yanıyordu, dertini, dertlerini anlatmaya çalışıyordu. O noktada daha da kaynaşmış olduk ve buralara kadar geldi olay. Bir ara neredeyse ortak iş kurma planımız falan vardı. O sonradan burada çalışmaya başladı ve böyle bir şekilde <laughs> hikayeyi bağlıyoruz. Bilmiyorum. Hem araları kapatmak için Pervane Pastanesi'nden bahsetmeye devam etmem lazım. Yani mutfak dedikodularına bir noktada sağlam bir şekilde geri dönmem gerekiyor. Bütün bu detaylar kafamdan gitmeden, yani kim için ne için önemliler bilmiyorum ama en azından dünya yapılanları bir yerinde kaydetmiş olsa belki. Ne bileyim. Gidiyorum, çalışmaya gidiyorum. Bugün cuma, belki emlakçıdan haber gelir. <laughs> Bunu kaçıncı söyleyişim acaba?